Dünyaca ünlü kırmızı tabanlı ayakkabıların asıl mucidi kimdi merak ediyor musunuz? Fransa Kralı 14. Louis 4 yaşında tahta geçtiğinde dönemin modasını İspanya belirliyordu. İspanya, şatafattan uzak, siyah rengin hakim olduğu bir moda anlayışına sahipti o dönemlerde. Dönemin İspanyol aristokratları siyah gibi zor elde edilen bir rengi kullanarak hem zenginliklerinin hem de güçlerinin altını çiziyorlardı. Modayı ülke ekonomisini güçlendirmek için bir araç olarak kullanabileceğinin farkına varan 14. Louis atağa geçmiştir ve kısa süre içinde İspanya modasının yerini Fransa modası almıştır. Dönemin en önemli statü sembollerinden biri 14. Louis'nin Monsieur lakaplı kardeşinin yanlışlıkla bulduğu kırmızı topuklu ayakkabılar olmuştur. 14. Louis'nin Monsieur lakaplı erkek kardeşi giyimine kuşamına oldukça düşkün bir insanmış. Bir gün Paris'te gezerken yanlışlıkla ayakkabısının topukları kırmızıya boyanınca bu çok hoşuna gitmiş ve saraya geri döndüğünde bütün ayakkabılarının topuklarını kırmızıya boyamaya başlamış. Bu trend çok kısa süre içinde Fransa'da yayılmış. Fakat 14. Louis bu duruma el koymuş ve kırmızı topuklu ayakkabıların sadece aristokratlar tarafından giyilmesini sağlayan bir yasa çıkartmış. Yani böylece kırmızı topuklar bir statü sembolü haline gelmiş. Evet, artık günümüz statü sembollerinden biri olan kırmızı tabanlı ayakkabıların asıl mucidinin kim olduğunu biliyorsunuz.